Yeni incir hasadımız. Bakın fidanlarımız mevcuttur. İlk defa topladık. Dün yağmur yedi ama aa, bugün iyice olgunlaştılar. Biraz topladık. Fidanlarımız mevcuttur. İsteyen arkadaşlara fidanlarımızı gönderiyoruz. Bu Karadeniz patlıcan inciri. Sofralık incirdir. Hani bir de Bursa siyahı vardır. Bursa siyahı itha, yani ihraç edilebilir, dışarıya gönderilebilir. Zannediyorum biraz daha dayanıklıdır. Bu dayanmaz. Bu iki gün sonra yemesi, yenmesi gerekir. Bilmiyorum buzdolabında, depolarda nasıl olur ama bizde iki gün sonra o, bitmesi lazım iki günde. Ama çok güzel sofralık bir incirdir. Tazeyken çok güzel yenir. Yani süper incirdir. Bakın bir tanesini açalım, içerisine bakalım. Gördüğünüz gibi tamamen olgunlaşmış. Mesela şunu bir açalım bakalım. Evet, içerisi bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok lezzetli, çok tatlı bir incirdir. Fidanlarımız mevcuttur. Fidanlarımızı satıyoruz. YouTube'da fidanlarımız vardır. Kanalımıza uğrarsanız Ayaydın Fidan diye Google'dan yazıp uğrarsanız fidanlarımızı görürsünüz. Meyveli olarak, saksı olarak adresi gönderiyoruz. Karadeniz inciri dedikleri e, patlıcan inciri bu. Süper büyüklüktedir bakın. Bayağı bir büyük incirdir. İşte böyle avuçlayamıyorsun. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Fide isteyen arkadaşlar ay, kanalımızdan bize müracaat edebilirler. Telefon numaramız vardır. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi. Herkese selamlar.